İnsanların neden evlendiğini daha önceden hiç düşündün mü bilmiyorum ama ben mesleğim gereği uzun süredir bunu düşünmek zorunda kalıyorum. İnsanlar evlenirken bilinçli ya da bilinç dışında aslında bir hayallerini gerçekleştirmeyi amaçlıyorlar. Daha önceden eğer videolarımı izlediysen bu hayalin totalde mutluluk ismini verdiğimiz bir duyguya erişiyor olmayı amaçlamak olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Ve seni mutlu edeceğine inandığın ve seni bu amaca ulaştıracak bir araç kullanıyorsun. İşte bu araç da eşin oluyor. Yani sen A noktasından B noktasına giderken ya da hali hazırda zaten belki B noktasındayken bu B noktasındaki halini, yani mutluluğu sürdürebilmek için eş ismini verdiğimiz birisiyle birlikte olmaya hukuken ve kültüren karar veriyorsun. Ama kurallar gereği seni mutluluğa ulaştıracak ya da mutluluğun devamını sağlayacak bir tane araç kullanabilirsin. Yani bir tane eşin olabilir. İşte ben buna joker hakkı diyorum. Örneğin güzel bir cinsellik yaşayıp mutlu olmak istiyorsan ya da zor zamanında veya mutlu anlarında bir eşlikçi arıyorsan dolayısıyla bu joker hakkını kullanıyorsun. Ve sen zamanında bu joker hakkını eşinden yana kullandın. İşte tam da bu sebeple eğer zamanında birbirinizin joker hakkı olmayı kabul ettiyseniz evliliğinizde mutlu olmak zorundasınız. Aynı şekilde onu da mutlu etmek zorundasınız. Çünkü o da sizden yana kullandı. Burada iki tane güzel haberim var. Eğer joker hakkınızı doğru kullandığınızı düşünüyorsanız bu mutluluğun ömür boyu sürebileceğini ve yaşamlarını insanların uzatabileceğini söyleyen çok sağlam araştırmalar var. İkinci güzel haber de joker hakkınızı zamanında yanlış kullandığınızı düşünüyorsanız da bunu tersine çevirmek, yani farklı bir joker hakkı elde edebilmek için çoğu toplumda hukuk ve kültür buna izin veriyor. Ama bunun için birazcık özgüven ve bazı zorlu yollardan geçmek de şart tabi. Hadi sen de joker hakkını doğru ya da yanlış kullandığını düşündüğün bir arkadaşına bu videoyu gönder. Bırak doğru ya da yanlış kullandığına o karar versin. Evlilik ve ilişkiler üzerine 400'den fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın.